Zeynep Jennifer Ergül bin dokuz yüz doksan beşte Abazalar ilçesine bağlı Domalan köyünde hayata bir taraflarını açtı. Başarılı eğitim hayatını bitirdikten sonra kendini kitap yazmaya adadı. Kitapta parayı bulamayan Zeynep Jennifer Ergül kısa sürede Möge ablayla tanıştı. Bu sayede Hollywood'la tanışan Ergül kısa sürede ünlü prezervatif markalarının reklam yüzü oldu. Ününe ün kattıktan sonra hayatının aşkıyla tanışan Zeynep Ergül başka projelerde de yer aldı. Ve Ananı Dolandırdım adlı albümünü piyasaya sürdü. Ünlü şarkıcı Taylor Swift'in de desteğiyle albüm bir numaraya yükseldi. Şarkıları çok beğenilse de ilişki hayatıyla gündeme oturdu.
Ne çarşafı ya? Ateş olmayan yerden duman çıkarma. Taş yere düşmeden cıngırdarma. Ateş olmayan yerden duman çıkarma. Taş yere düşmeden cıngırdarma. Ateş olmayan yerden duman çıkarma.
Şimdilerde ise mutlu bir ilişkisi olan Ergül, çocukları ve kocasıyla mutlu görünüyor.